Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ya bugün çok özlenen bir ekiple videodayız. Üniversite ekibiyleyiz arkadaşlar. Meva geldi Hendek'ten, İrem geldi Tekirdağ'dan, Şaziye ile Sümbül ben zaten hali hazırda İstanbul'daydık. Şu anda da Çengel'deyiz arkadaşlar. Bugünü sizlerle yaşayacağız. Önce çok minik bir İstanbul turu. Yani hatta çok minik bir sadece Beylerbeyi Sarayı gezisi. Sonrasında Kuzguncuk sokakları olarak düşündüm. Devamı vardı ama hani gezmekten ziyade eve gidip oturmak istiyoruz. Sonrasında da arkadaşlar biz de kalacağız. Benim yükseldiğim kısım aslında daha çok bu. Böyle bir gün arkadaşlar. Hoş geldiniz. Buraya kimliğimizi bırakıyoruz ve kulaklığı alıyoruz. O da o da direkt buradan dinleyeceğiz. Şu şekilde.
Tamam, şevalisini alayım.
Kanka bu zaten sessiz
Tamam, şu
Hı, teşekkür ediyorum.
böyle daha iyi.
kulaklıklarını da alalım.
Şu şöyle yaklaştırıyorsun.
İyi, evet.
Ha.
Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.
Gerek yok demiş.
Şu benim, bırak onu.
Benim yok.
Bana hiçbir şey düşmedi.
Seninkini İrem al.
<laughs> Ucunu tuttuğum gidiyor.
Burada iki tane varmış, pardon.
Ha, teşekkür ediyorum. Bir saniye.
Şey var, şu seninki bende.
Tamam. Ben bilmem, görmeden inanmam diyenler için bugün Beylerbeyi Sarayı'ndayız. Arkadaşlar mikrofonum nasıl ses geliyordur inşallah. Evet arkadaşlar, Beylerbeyi Sarayı'na geldik. Benim üçüncü gelişim, dördüncüye artık usta olmam gerekiyor ama yine unuttum aslında aldığım bilgileri. B on iki çok çok eksik. Arkadaşlar güzel bir gün olacak inşallah ama hava güzel. Şansımızda İstanbul bu hafta inanılmaz soğuktu. Bugün ha- şansımızda havamız güzel. Ee, şükürler ettim her gün Rabbime. Ee, bıraktım artık <laughs> akışına, bilirim o güzel bakışına. İyi ki sen, iyi ki sen.
Dur kızları da çekelim mi? Onlar hiç giriş yapmadı.
Evet evet.
Kızlar bakın.
Aynen.
Ya.
Sümbülüm, sümbülüm, sümbül de var.
Sarayın önüne geçelim. Saray.
Hadi. Rehberimiz.
Ne anlatmam ama?
Rehber olarak bizi yönlendir hadi bakalım.
Ben öğretmen şey aldım biletim.
Hava atma şu an. Ben öğrenciyle girdim diye.
Öğretmen kartımı göster. Bunlar öğrenci. Bir, iki, üç, üç öğrenci, iki öğretmen var
Kanka sizde tüy toplayıcı var mı?
Var.
şu an aramızda.
Ben yalnız.
Arkadaşlar merhaba. Kendimi göstermediğimi fark ettim. O yüzden hemen açtım kamerayı.
Evet. YouTube özlemedi mi? Çekici altmışı, çekici altmış.
Özlediniz mi beni?
Ben çok özlememişim açıkçası. Arka planımız çok güzel.
Evet. Çok güzel çıkıyor deniz denizde.
Bak şurası güzel, bence biz de burada <laughs>
Allah! Hayır. Hayır. Gel gel, böyle güzel çıkıyor diye denizde.
Aa, selfie çekilelim mi? Bir tane çekilmedik.
<laughs> Gelin kızlar.
Evet, bu da güzel olabilir.
Gel gel gel.
Ay, teşekkür ederim.
altmış Instagram'a yazdım.
Arkadaşlarımla arama mesafe girdi. <laughs> Stay strong. Aha, bu insanların telaşesi ne zaman biter hiç bilmem. Ay bir mezara girince diyecek, tövbe estağfurullah.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Çok acıklı olur o. Şöyle ay insanlar ilerlemiş. Arkadaşlar beni kovacaklar. Az kaldı. El sallayalım sadece.
Getir elini. Kamera arkası. Sen bir şey taşımıyor musun? <laughs> Kamera arkası tüm yükü almış. İrem bacımızı çekmek için işte. Ne? İrem'in mutsuzluk şaka mı ya? <laughs> Sen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Evet arkadaşlar, Beylerbeyi Sarayımızdan çıktık. Gayet keyifli ve güzeldi. Çok güzeldi. Sen, sence nasıl? Arkadaşlar selfie olarak açalım. Güzel çıkıyorsun. Konuşma. <laughs> Bak artık konuşmuyorum. Sen nasılsın? Ay, çok güzelsin.
Ağzım oynadı.
Sen de pozu kes. <laughs> Sen konuş, ben ağzımı oynatayım diye. Bugün ben çok beğendim diyeceğim, ağzını oynat.
Tamam, bir, iki, üç.
Ben çok beğendim. E, bir şey deseydim.
Arkadaşlar yaşasın İstanbul diyor.
<laughs> Sabah nefret ediyordum metroya binerken. Ay. Arkadaşlar bugün beş ulaşım aracını da kullandık.
Aa güzel çıkıyor bak.
Bak <laughs> ama videodayız. <laughs> Arkadaşlar merhabalar.
Arkadaşlar merhaba.
Biz niye podcast <laughs> Sümeyye de burada, inanır mısınız?
Ben de buradayım. Ben de buradayım.
Arkadaşlar evet, Beylerbeyi yorumları.
Çok güzeldi. Benim üçüncü gelişim zaten.
Evet.
<laughs> Onu da belirteyim. Benim ilk gelişim ben beğendim, güzel.
Aynen, iki kere beraber geldik Sümeyye şu an.
Gelişimizde biz şunları almadan gezmiştik. Hiçbir şey anlamamıştık. Anlamamıştık.
Hayır, dönüp aldık.
İşte ilk girdiğimizde almamıştık sanki.
Ha aynen, unutmuştuk, sonra dönüp aldık. O zaman da Rüveyda ile arkadaşlar biz kim gelirse İstanbul'a buraya getiriyoruz. <laughs> Sen nasılsın?
Utandım ya. Arkadaşlar ben utanmışım.
Sen niye utanıyorsun?
Utanmışım.
Utanmışım kendime. Gizem'le gezideyiz arkadaşlar. <laughs> Kuş çekiyor, nefret ediyorum ya. <laughs> Aşko kedo. Şşt, şşt. Aşko kedo. Aa, su is. Ana. Dur gı. Ay kız. Şşt. Aşko kedo. Aşko kedo. Böyle ay evet güzel. Hiç böyle konuşuyor musun bilmiyorum. <laughs> Normalde hiç konuşmuyoruz arkadaşlar.
Aklıma bu kadar.
Kasma. Şaka. Çakal'ın vloglarını izliyor musunuz? Yok. Çakal, Ebo. Yok. Kanka izleyin, çok komik. Ne yaptı? Yok kız, ben buradayım. Ne oldu? Yok bak şuradayım mesela, biri almak istedi ya. <laughs> Şüphe, reis şüphelendi. <laughs> Allah aşkına. Vallahi misafirin çantasını vermiyor.
Böyle de arkadaşlarımı yormam.
Evet dedi. Parantezinde yüksek ses tonuyla.
Benim gözlerden Aman alırlarsa alsın.
Yenisini alır.
Su akar yolunu bulur. Ama gerçekten pratik bir hırsız bunu çok güzel alabilir. <laughs> Hırsızları test ediyoruz. Olmuyor kanka kamerası altında.
Devamını biliyor musun?
Benim rollenmeler. Üsküdar kızıyım işte. Ne?
Abla ne kastım ben. Şeyde Kızılcık Şerbeti'nde oynadım Nursema olarak.
Hala izliyorum o güneşli ya.
Ben de kanka şu an Firaz, Firaz beni çekiyor diye.
Kopamıyorum. Kanka evet, biraz da İlhami Hoca zaten.
Evet. Hangisini seçerdiniz?
Ya kanka biraz kafadan
Bak evet.
Tamam anladın mı?
Ha. Ha.
Geçmişi çok pis ama şu an kafa yani.
Komik ve eğlenceli adam mı? Efendi ve kibar adam mı? Kanka o zaman Firaz'ı
Evet dedim ya biraz zaten normal ama geçmişi çok şey diyorum işte. Bu düşündürüyor.
Ben çok arada kaldım.
Ben de yani.
Ama biraz da eğlenirsin.
İlhami ama üzülmezsin. O seni üzebilir.
İrem Hanım, İrem Hanım.
Sonra işte öğrenci işlerine gidiyorum. Normalde.
Şaziye'nin fobileriyle şey köpek fobisini yendik.
Ben dönüyordum.
Başta fark etmezsin diye düşündüm ama.
Ve zaten dönüyordum.
Neyse içerik oldu. Teşekkür ediyorum. Islak hamburger deneyin dediğim.
Videodakilere hemen. Şimdi arkadaşlar ben nişanlıyım.
Evet.
Geçenki videoda vardım zaten.
Evet, Meva'nın nişanına gittik.
Geçenki dediğim çok önce. E, nişanlım da beni buraya getirdi. Sonra ben onu sattım.
Kanka anladım nişanlım var.
Ben onu sattım. Ben onu sattım.
Evet.
Yo, sadece
Bak o ifaden çıkmış mı bak. Arkadaşlarım için Bakırköy'ü ışıklandırdım. Ee, harikayım. Davullu zurnalı da bir karşılama.